Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatühü. Kıymetli aziz mümin kardeşlerim, günümüz mübarek olsun. Kardeşlerim, hayra vesile olan onu yapan gibidir buyurdu Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Bununla alakalı şurada çok güzel bir konu zaten bu. Teşvik olsun diye de Allah rızası için emri bil maruf niyetiyle de okumak istedim. Efendimiz Aleyhisselam her fırsatta anne babaya, komşulara, bütün insanlara, hayvanlara ve bitkilere, kısacası bütün mahlukata iyi davranmayı tavsiye etmiştir. Allah Teala'nın müminlere her işte iyiliği emrettiğini bildirmiştir. Kötü olan her şeyden ashabını sakındırırken Allah Teala nezdinde iyi ve hayırlı olan her şeye karşı onları teşvik etmiştir. Bu terbiyeyle yetişen ashab da bu konuda oldukça titiz davranmış, emri bil marufu ve nehyi anil münkeri ilkesini hayatlarına en güzel şekilde tatbik etmeye gayret etmişlerdir. Yani işte emri bil maruf, iyiliği emretmek, nehyi anil münker, kötülükten nehyetmek, uzaklaştırmak hususunda sahabe-i kiram efendilerimiz çok gayret etmişler, çok çalışmışlar. Biz de birbirimize utanmayalım, çekinmeyelim, Allah için hakkı diyelim kardeşlerim. Efendi Hazretlerimizin bu hususta o kadar çok sözleri var, o kadar teşvik edici sözler var ki yani bunun için hoca olmaya da gerek yok yani. Bizler sohbetlere gittiğimiz zaman efendim hocalarımız bize ne diyor orada? İşte bu duyduklarınızı işte gidin evinizde eşinize, çoluğunuza, çocuğunuza, işte bulunmuş olduğunuz toplantılarda, cemiyetlerde, misafirliklerde anlatın diyorlar. İşte bu kardeşlerim. Ben dinledim, ben okudum, ben duydum, öbüründen bana ne demeyelim. Komşusu aç iken tok yatan bizden değildir buyurdu Efendimiz Aleyhisselam. Bu sadece yani mide açlığı, mide tokluğuyla değil, asıl ruh açlığı tokluğuyla alakalı da bir mevzu yani. İki tane mana verilmiş buna.
Sen o Allah bereket versin. Sohbetlerden sohbetlere koşuyorsun. Ehli zikirsin efendim. Önünde tefsir dersleri, tefsir kitapları, medrese, sohbet. Allah mübarek etsin. Ama ve lakin bu kadar okuduklarından, bu kadar dinlediklerinden, duyduklarından, bak kardeşin orada efendim ruhu aç, ruhu ölmeye yatkın, yani imandan oldu belki, günaha batmış, sapmış, Allah muhafaza. Yani niye bunu anlatmıyoruz? Niye bunu anlatmıyoruz? Efendi Hazretlerinin yine bir sözü geldi. Sen de seviniyorsun işte şu kadar namaz kıldım, şu kadar teheccüd, şu kadar zikir, senin işte çevren cehenneme gidiyor, sen de seviniyorsun diye. Böyle güzel bir sözü var. Böyle şey olmaması lazım kardeşlerim. Birbirimize merhamet etmemiz lazım. Neydi o? Mella yerham la yurham. Merhamet edene merhamet edilir. En büyük merhamet nedir? Kardeşim, birbirimize hakkı tavsiye etmektir. Efendim günahın içindeyse kardeşim bunu yapma. Böyle işte ilmi bir mevzu olur, bir hadis, bir ayette olsa ulaştırın buyuruldu. Yani birbirimize güzel şekilde tatlı dille efendim iyiliği emredelim. Kötülükten nehyedelim ama tatlı dille. Sert dille dersek zarar ederiz. Etrafımızdan dağılırlar. Bu milletin imanı var. Ne kadar günaha dalsa efendim imanı var kardeşlerim. Bir bakıyorsun, anlatıyorsun, Allah Allah o kadar güzel dönüş yapıyor ki ya. Dolayısıyla anlatalım kardeşlerim. Rabbim Celle Celaluhu bu işte muvaffak eylesin. Amin. Kardeşlerim, müminlerin bu bilinçle yaşamalarını isteyen Allah Resulü Efendimiz Aleyhisselam iyiliği emredip, teşvik edip, kötülükten sakındırmayan bizden değildir buyurmuş. Bak bak, bana ne dedik ya, bu bizden değildir diyor. İyiliği emret, kötülükten nehyet. Söyleyelim kardeşlerim. Buyurmuş, boş vakitlerinde yol kenarlarında oturup sohbet edenlere dahi buralarda oturdukları müddetçe iyiliği tavsiye edip kötülükten uzaklaştırma görevini yerine getirmelerini öğütlemiştir. Evet. Müminin bu görevi yerine getirmesi ona sadaka sevabı kazandırır. İyiliğe çağırdığı kimsenin bu çağrıya kulak vermesi halinde ise mükafatı daha da artar. Zira Efendimizin ifadesiyle hayra vesile olan kişi onu yapmış gibidir. Bunu biz mesela işte medreselerimizin ihtiyaç sahipleri kardeşlerimizin hoca olur, talep olur neyse artık. Mesela yardım paylaşımları yapıyoruz değil mi? Atıyoruz. Bakıyorsun bir kardeşimiz hemen bunu ben alayım diyor.
Onu işte sen paylaştın, öbür kardeşimiz alıyor. O parayı veren, o kitabı alan, o kirayı ödeyen, artık ne aldıysa ne verdiyse, bunun aldığı sevabın aynısını Allahu Teala sana da veriyor. Sen ona vesile oldun ya, Allah Allah. Kardeşlerim, geldik gidiyoruz, hayra vesile olmaya bakalım. Bizim gibi zaten böyle efendim ibadetlerde gevşek adamların, yani böyle tembel adamların gaflet içinde, işte dünya meşguliyetinin biraz insanları oyaladığı bir zamanda kestirme yoldan işte nasıl kazanabilirim sorusunun cevabı belki de işte budur. Hayra vesile olan hayrı aynı yapan gibidir. Hadis-i şerifini hayatımıza tatbik etmektir. Velev ki emri bil maruf nehi anil münker, velev ki işte bir medresenin, bir talebenin, bir fakirin, bir yetimin efendim ihtiyaçlarını ilan etmek suretiyle gücün yetmiyorsa bile paylaşım yaparak buna vesile olmak sana kestirme yoldan bir tuş kadar efendim yakındır. Allah Teala Rabbimiz bu minvalde muvaffak eylesin, kazanan kullarından eylesin. Efendim bu millete iş ver derdi İsmail Hocam, aslan gibidir, yapar yani. <clears throat> Bunu da müşahede ediyoruz. Allah'ın güzel kulları var. Allah onlardan razı olsun. Efendim birilerini milyar milyar kat arttırsın dünya ahirette. Efendim bunu da dedikten sonra kardeşlerim bitiriyorum. Hazreti Ali Efendimiz, Hazreti Ali Kerramallahu Vece Efendimizin bir sözüyle sohbetimizi bitirelim. Malın doğru olmayan yerde harcanması savurganlık ve israftır. Malın doğru yerde olmayan yerde harcanması savurganlık ve israftır. Bu sahibini dünyada yüceltir ama ahirette alçaltır. İnsanlar arasında onurlandırır ama Allah katında küçüldür. Buna çok güzel örnekler verilebilir. Senin atıyorum 3 tane dairen var efendim. İşte normal güzel yapmışsın. Bir sürü para harcıyorsun böyle içine, yok süsleme lambaları, yok avize, yok şu, yok bu efendim, gereksiz yere bir daire parası da nereye harcıyorsun? Ölü yatırım, eve, lükse. Araba almışsın, bir sürü masraf ediyorsun. Ya bu araba zaten tamam güzel. Sen bu paraları velev bir yetimi evlendirseydin, bir fakiri evlendirseydin, bir medresenin faturasını ödeseydin, bir medresenin efendim inşaatına destek olsaydın, bir tane talebe okutsaydın gibi gibi hayırlarda harcasaydın, Ne olurdu bu? Katlana, katlana, katlana kıyamet sabahına kadar efendim sevap defterine hep yazılmaya devam ederdi. Yani o kadar büyük bir hayra insan ermiş olurdu. Ama sen ne yaptın? İşte doğru olmayan gereksiz israf harcamalarla savurganlık ettin, israf ettin, hatta günaha girdin. Belki bu insanlar arasında ya şu eve bak, ya şu arabaya bak, ya şu yatak ata, ama ahirette bunun bir faydası olmaz. Ama öbür tarafta Allah yoluna harcasaydın, efendim bir fakiri bir yetimi sevindirseydin, dünyada da ahirette de bu amelin senin yüzünü ak ederdi. Rabbim Celle Celaluhu hak ve hakikati anlayıp ona göre, Rabbimizin rızasına göre yaşamaya cümlemizi muvaffak eylesin. Rabbim okuduklarımızı amel etmeye cümlemizi muvaffak eylesin. Kardeşlerim amin. Selam ve hürmetlerimi arz ediyorum. Dua eder, dua bekleriz. Velhamdülillahi Rabbil alemin.